Size bir gerçek anlatmak istiyorum. Benim arkadaşım Firdevs var ya, bana demiş ki sen benim abonemi rüyamda görürsün. O zaman dört abonem falan vardı. Firdevs'in kanalına bakıp şey yapacağım. Artık aynı fikirde mi? Artık bir gözünü açmalı çünkü. Hı. Bizim bu, bizim Firdevs mi lan bu? Mega bu bizim Firdevs. Lan bu iyice gelişmiş. Ve yüz elli dokuz abonesi var arkadaşlar. Lütfen bakın. Benim neyim eksik? Benim neyim eksik bundan? Ya lütfen bakın ya. Lütfen. Allah rızası için benim neyim eksik? Ben de Minecraft videosu çekiyorum. P K X D çekiyorum. Bakım çekiyorum. Toca Boca en sevdiğim oyun çekiyorum. Hatta ben Roblox bile çekiyorum ama iki yüz like'a göndereceğim. Benim ne eksiğim var ya? İlla iki yüz yirmi ikiye aşık olduğum için ne eksiğim var? Video çaldığım için mi? Ayrıca ben video değil fotoğraf çalıyorum. Ne eksiğim var? Ben de mi yemek yiyen kızlar atayım? Ama benim midem bulanıyor öyle şeylerden.
Sen milyonda bir bulunacak bir dostsun. Bunu sakın unutma. Sağ ol dostum. Sen de bir numaralı dostsun.
Ya ne alakası şimdi ya? Arkadaşlar benim ne eksiğim var? Niye bu kıza yüz elli dokuz abone veriyorsunuz da Allah rızası için bana elli bir abone veriyorsunuz? Benim videolarımda da var. Bakın aynıları. P K X D'ler, Toca Boca'lar. Bakın. Yani böyle oyunlar, aralar. Benim ne eksiğim var? Bakın benim de bir sürü güzel, çok iyi shortslarım var. Bakın benim neyim eksik ya? Ya yani mesela bunda neyi eksik olabilir? Niye? Benim bir tek takip edenler neredeyse sınıf arkadaşlarım ve diğer bir iki kişi ve ku-, kuzenlerim ya. Ne eksiğim var benim? Lütfen bakın size diyorum, beni o kızın abonesine getirin. Bana çok kötü hakaretler edip, çok kötü kavgalar edip, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Bana ağır ama bana Ben senin kanalını açtım, seni bildirtirim dedi. Lütfen el ele verelim ve hep birlikte o kızı geçelim. Bakın ne eksiğim var, Allah rızası için bunun yorumlarına yazın. Aynılarını çekeceğim. Paralı mı istiyorsanız yüklerim. Parasız mı istiyorsunuz yüklerim. Ama yüzümü göstermem. Orada bakın o kız da göstermiyor Firdevs. Ben onun yüzünü öyle bir gösteririm ki. Bakın arkadaşlar, ben ağlamak istiyorum. Ben nasıl yani illa yani nasıl ben bu kadar kötü olabilirim? Nasıl bu kadar düşürebilirsiniz beni? Aklım almıyor. Ya bir bu benim neyim var? Sadece Squid Game yaptığım için mi almıyor beğeni? Sadece Squid Game değil ki bakın. Ya benim sadece o değil. Lütfen abonelerimizi azıcık geliştirelim. Sizden tek bir isteğim var. Sizden bir isteğim vardı, onu da yapın gerçekten. Ben çok hayallerle girdim buna. Size hikayemi de anlatayım. Firdevs YouTube kanalını açmıştı. O gün böyle nasıl diyeyim, içim içime sığmıyordu. Çünkü benim bir YouTube kanalım yoktu. Sonra ben annemden gizli YouTube kanalı açtım. Şu an annem biliyor bu arada. Sonra o kadar çok yani beğeni, o kadar şey alındım ki şuraya kadar da video. Ben bunu görünce anneme de söyledim bu arada arkadaşlar. Annem pek bir tepki vermedi. Ve ben bu yolda dedim ki Firdevs'le iddialaştığımda ben bu yolda dedim ki beni çok beni çok kişi sever dedim. Ama sizin bana yaptığınıza bakar mısınız? Benim neyim eksik ya?